Check out my ride, girl. But don't touch my radio. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Resolv projesiyle alakalı bazı güncel detayları vereceğim sizlere ve buradaki puanımızı daha fazla nasıl katlayabiliriz onlarla alakalı bütün bilgileri vereceğim. Bunlara ek olarak ben bu projeye toplamda yedi bin dolar yatırmıştım. Bugün arkadaşlar beş bin dolar civarında bir parayı tekrar yatıracağım. Çünkü buradaki T V L inanılmaz hızlı bir şekilde artıyor ve bence arkadaşlar bu proje çok daha yüksek yerlere gidecek. Ben bu kadar hızlı büyüyeceğini hiç zannetmiyordum. Hatta arkadaşlar Pendle kendisiyle alakalı yapmış olduğu ortaklığı da paylaştı. Burada arkadaşlar eğer sadece puan kasmak istiyorsanız otuz x puan kasabiliyorsunuz. Elinizdeki coinleri falan yakarak. Bunun da detaylarını vereceğim ama bunlar tabi biraz riskli işlemler. İstediğiniz her zaman olmayabilir. Ama arkadaşlar bizim yapacağımız şeyler daha garantili ve yüksek puanlı olacak şeyler. Şimdi arkadaşlar Basis Trading diye bir kategori var ve bu kategori içerisinde birinci sırada Ethena var. Bakın toplamda beş nokta dokuz milyar dolarlık bir T V L'e sahip. Sonra BounceBit geliyor, U S D X geliyor ve dördüncü sırada arkadaşlar Resolv var. Şimdi buradaki yükselme hızına bakarsanız çok deli bir para giriyor buraya. Bu para girişi arkadaşlar daha da fazla büyüyecektir büyük ihtimalle. Biz de arkadaşlar buradan payımızı almaya çalışacağız. Bakın arkadaşlar burada şöyle bir şey paylaştılar. Ee, Gold, Silver ve Bronze diye üç tane kategori var. Ne kadar fazla aktivite yaparsanız sizlere o kadar fazla boost veriyor. Örnek veriyorum, üçten fazla aktiviteniz varsa yüzde on, beşten fazla varsa yüzde yirmi beş, yediden fazla aktiviteniz varsa yüzde elli puan boost'u kazanıyorsunuz. Yani daha fazla puan kazanıyorsunuz. Peki arkadaşlar neden daha fazla puan kazanmak varken biz daha az puan kazanalım aynı paramızla? Peki bunu nasıl yapacağız? Hemen şöyle puan kısmına girelim. Bakın arkadaşlar benim burada kazandığım puanları vesaire görebilirsiniz. Ee, şöyle hemen aşağı girdiğimizde bende neler var? Mesela referans bonusu var bende. yüzde yirmilik bir bonus buradan geliyor. yüzde onluk bonus arkadaşlar üçten fazla aktivite yaptığım için. Onun dışında arkadaşlar Hyperliquid user olduğum için yüzde onluk bir kısım geliyor. Bu arada Hyperliquid için böyle yüz dolar iki yüz dolar yatırmanıza gerek vesaire yok. üç beş dolar bile koysanız yeterli. Direkt olarak sizi oranın bir kullanıcısı olarak görüyor. Yani amacınız sadece orayı kullanmak. Aynı şekilde Dinero'ya da ben beş altı dolar koymuştum. yüzde on buradan, yüzde on da buradan geliyor. Peki bu aktiviteler neler arkadaşlar? Mesela bir tanesi diyor ki Ethereum ağında U S R tut. Buradan puan geliyor. Onun dışında Base ağında U S R tut diyor. Buradan da gelecek fakat henüz bunu göstermiyor arkadaşlar. Diyor ki ilerleyen zamanlarda biz bunları retroaktif bir şekilde, yani sizi geçmişe yönelik ne kadar puan kazandıysanız hepsini koyacağız. Ben Base ağında da tutuyorum. Aynı şekilde arkadaşlar Stake U S R yapın diyor. Ben bunu geçen videoda yapmamıştım. Ama arkadaşlar aktivite sayımı arttırmak ve buradaki bu bronzdan işte goldlara bilmem neye geçmek için bunu yapmak önemli. O yüzden arkadaşlar yapmanız gereken şey almış olduğunuz U S R'leri stake'e tıklayacaksınız. Buraya bir tane bile bakın bir tane bile yapsanız oradaki aktiviteyi gerçekleştirmiş olduğunuz için sizlere ekstra boost veriyor. O yüzden bunu yapın. Kesinlikle yapın.
Stake'e tıklayın. bir, iki, üç neyse işte stake kısmına tıklayın ve bunu işlemi tamamlayın. Bu arada arkadaşlar işlemleri yaparken Ethereum gaz ücretlerine dikkat edin. Gaz ücretleri biraz ucuz, o yüzden ben işlemleri yapacağım. Bu birinci işlemde arkadaşlar. Peki diğerleri neler? Mesela diyor ki Ethereum ağında R L P tutun. Eğer elinizde coin varsa bundan da yapmanız gerekiyor. En az bir tane bile olsa R L P coin. Ben hemen şimdi sizlerle beraber bir tane R L P alacağım arkadaşlar. Resolv kısmına geldim. R L P dedim, buy dedim. Evet, burada bir buçuk dolarlık R L P alıyorum. Swap işlemini tamamlayacağım. Bakalım bizden ne kadarlık bir gaz ücreti isteyecek. E, buradan altı dolar istedi arkadaşlar. Onayla dedim. Burada arkadaşlar önemli olan şey aktivite sayımızı arttırarak boost puanlarımızı arttırmak. Yani biraz belki evet gaz ücreti isteyecek sizlerden. Ama arkadaşlar ne kadar fazla puana sahip olursanız o kadar iyi. Daha sonra complete butonuna tıklıyorum ve artık arkadaşlar benim elimde bir adet R L P var. Sayfayı yeniledikten sonra arkadaşlar gelip şuraya bakarsanız Ethereum ağında R L P tuttuğumu görürsünüz. Bu da arkadaşlar demek oluyor ki ben artık şuradaki etkinliği de yapmış bulundum. Bunun dışında farklı hangi etkinlikleri yapabilirsiniz? Mesela Spectra diye bir yer var arkadaşlar. Aynı Pendle tarzında. Orada Y T tutabilirsiniz diyor. Onun dışında arkadaşlar Euler diye bir yer var. Oraya U S D C veya U S R'yi supply edebilirsiniz. Yani deposit edebilirsiniz diyor. Bunun karşılığında sizlere ayrıca bir etkinlik veriyor. Buna ek olarak arkadaşlar Pendle çıktı. Eğer istiyorsanız Pendle'da da yapabilirsiniz. Ya da Pendle'da çok fazla yüksek oranda puan da kasabilirsiniz. An itibariyle arkadaşlar bir tane U S R karşılığında size on bir nokta altı U S R veriyor. iki bin yirmi beş Mart'ın sonuna kadar devam edecek. Buradaki sistem şu arkadaşlar. Siz buraya bir dolar koyuyorsunuz. Karşılığında on bir tane sanki dolar almış gibi oluyorsunuz ve on bir doların puanıyla beraber puan kasıyorsunuz. Fakat arkadaşlar iki bin yirmi beş Mart ayına geldiğiniz zaman şuradaki almış olduğunuz dolar erimiş, yok olmuş oluyor. Sizler bunun karşılığında sadece puan kazanmış oluyorsunuz. Eğer kazanacağınız puanın vermiş olduğunuz paradan daha değerli olacağını, airdrop'unun daha değerli olacağını düşünüyorsanız bunu yapabilirsiniz. Bu her zaman işe yaramıyor. EigenLayer'de pek fazla işe yaramadı. Mesela Usual'da çok işe yaradı. Onun dışında Ethena'da çok işe yaradı. Bu tarz şeyler arkadaşlar tamamen biraz airdrop sistemiyle alakalı. Eğer buna okeyseniz bunu girip yapabilirsiniz. <clears throat> Ben arkadaşlar bunları çok fazla girmeyeceğim. Elimdeki parayı yakmak istemiyorum. Peki bunun dışında ne yapabiliriz? Euler'a deposit edebiliriz. Bunu arkadaşlar şuraya View All kısmına tıklıyorsunuz. Bakın arkadaşlar burada Start Earning butonu var. Buraya tıkladığınız zaman sizi direkt olarak siteye yönlendiriyor. Sizler buraya siteye girip cüzdanınızı bağlayacaksınız. Cüzdanınızı bağladıktan sonra karşınıza böyle bir ekran gelecek. Burada U S R ve U S D C'yi göreceksiniz. Elinizde hangisi varsa tıklayıp onun içine deposit ediyorsunuz arkadaşlar. Supply butonuna tıklıyorsunuz. Buradan bir tane bile etseniz yeterli. Bu işlemi tamamladıktan sonra sizlerin buradaki bir aktivitesi daha tamamlanmış oluyor. Aktivite sayınızı arttırarak dediğim gibi bronzdur bilmem nedir. Bunları böyle yavaş yavaş yükselterek boost sayınızı arttırıyorsunuz. Biraz fazla karışık geliyor sizlere belki, anlıyorum. Ama dediğim şeyleri yaparsanız arkadaşlar çok güzel bir şekilde puan kasmaya buradan devam edeceğiz. Bunun dışında ben mesela şu an ne yapacağım? Ben arkadaşlar elimdeki U S R'yi bir de Curve havuzuna eklemek istiyorum.
Bunları da hemen sizlerle beraber yapalım isterseniz. Buraya peki eklemeyi nasıl yapıyoruz? Hemen şuraya geldiniz. Bakın burada diyor ki U S R havuzuna likidite ekleyin. Şuradaki Start Earning butonuna tıkladığınız zaman sizi bu sayfaya atacaktır. Cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Daha sonra ne kadarlık eklemek istediğinizi seçiyorsunuz. Örnek veriyorum arkadaşlar, beş dolar buraya, beş dolar da buraya koyduğunuz zaman sizlerin buradaki toplam L P token sayısını gösteriyor ve işte Approve Spending kısmına tıklıyorum. Buradaki işlemi de hemen onaylayacağım. Evet, onaylama işlemini tamamladık. Burada sonra deposit butonuna tıklıyorum ve işlemi tamamlıyorum. Burada arkadaşlar bizlerden üç dolarlık bir ağ ücreti istedi. Bunu da onayladım. Onaylamayı yaptıktan sonra arkadaşlar artık buradaki aktiviteyi de tamamlamış olacağız. Bakın sizlerle beraber hem bunu ekleme yaptım hem de R L P satın aldım. Yani iki tane farklı aktivite daha yaptım. O yüzden bendeki bronz oranı yarın arkadaşlar, çünkü yirmi dört saatte bir güncelleniyor. Buradaki mesela yüzde yirmi beş olacak. Daha fazla bana puan verecek. Bu şekilde arkadaşlar puanlarımı daha fazla arttıracağım. Evet arkadaşlar, Curve havuzuna likidite eklemeyi de tamamlamış bulunduk. Bundan sonra ne yapacağım peki? Dediğim gibi ben bir buraya para eklemeyi düşünüyordum. Geleceğim buraya arkadaşlar. Buy kısmına tıklıyorum. Elimde beş bin üç yüz dolar var. Ben bu beş bin üç yüz doların tamamını max diyeceğim ve U S R alacağım. Almış olacağım bu U S R'leri arkadaşlar airdrop alana kadar tutmayı planlıyorum. Peki neden buraya bu kadar fazla para koyuyorum? Çünkü arkadaşlar buranın çok güzel para kazandıracağını, airdrop'unun değerli olacağını düşünüyorum. Böyle düşünmemin sebebi ise T V L'sinin inanılmaz hızlı bir şekilde yükselmesi. iki yüz yirmi iki milyon oldu. Ben bu videoyu ilk çektiğimde yüz elli milyondu arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Tam olarak yirmi bir Aralık tarihinde falan çektim. yüz kırk beş yüz elli milyon dolar civarında bir T V L'i vardı. Bugün baktığımızda arkadaşlar üç dört gün içerisinde buraya altmış yetmiş milyon dolardan fazla bir para girdi. Bu kadar hızlı büyüme arkadaşlar her zaman olmuyor projeler için ve genellikle bu tarz şeyler çok güzel para kazandırabiliyor. Ben bunun aynısını Usual'da gördüm, aynısını Ethena'da gördüm. O yüzden buraya bu kadar yüklü bir miktarda parayı koyabiliyorum. Bunun tabii riskleri var. Proje hacklenebilir, bir şey olabilir. Bunlar ayrı olaylar. Bütün kripto projelerinde bunlar var. Ben bu riski alıyorum. Almış olduğum risk karşılığında Usual arkadaşlar üç bin dolar koymuştum. Karşılığında bana on iki bin dolarlık bir airdrop yaptı ve Usual'ın fiyatı arttıkça da şu an almış olduğum airdrop parası artıyor. Belki on beş bin, yirmi bin dolarlara kadar çıkabilir. O yüzden arkadaşlar elimdeki dolarları, U S D T'leri ben bu şekilde değerlendiriyorum ve sizlere de bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Gerçekten güzel bir proje. Bence kesinlikle katılın arkadaşlar. Açıklamada zaten link olacak. Açıklamadaki linkten katıldığınız zaman arkadaşlar sizlere yüzde yirmi referans bonusu da verecek. Bunu kaçırmayın, yani boş bir şekilde girmeyin buraya. Kesinlikle referanslı bir şekilde girmeniz gerekiyor. Daha fazla puan kazanmak için. Evet, buradaki alım işlemini de tamamlayayım ve videoyu bu şekilde sizlerle kapatacağız arkadaşlar. Genel olarak ben size her şeyi çok şeffaf bir şekilde gösteriyorum ve anlatıyorum. Kendi yaptığım işlemleri vesaire. O yüzden arkadaşlar sizlere de bunu paylaştım.
Ben bu projenin güzel kazandıracağını düşünüyorum ve sizlere de bunu paylaşıyorum. Usually paylaştığım zaman bana birçok insan ya hocam niye biz bunu görmedik etmedik falan dedi. Oysa ben videosunu da çektim, tweetler de attım. İnsanlar çok umursamadı. Ne zaman ki airdrop çok para kazandırıyor, ya işte keşke görseydik, keşke zamanında biz de yatırsaydık falan diyorlar. Ama iş işten geçmiş oluyor. Aynı şeyin bununla da olmaması için sizlere ben bunu tekrar tekrar paylaşacağım arkadaşlar. Umarım sizler de güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Evet, buradaki alım işlemini de tamamlamış oldum arkadaşlar. on bir bin yedi yüz dolar bu Ethereum ağında var. beş yüz dolar civarında da Base ağında var. Toplamda on iki bin dolar bir parayı ben buraya gö-, yatırdım. Bu proje ne zaman airdrop yapacak diye soranlar var arkadaşlar. Ben Discord'da böyle kesin net bir tarih verilmemiş. Fakat şunu söylüyorlar. Takım diyor ki, takım arkadaşlar T G'yi birinci çeyreğin sonuna doğru yapacağını düşünüyor. Yani, yani arkadaşlar Şubat'ın sonu Mart'ın ortası civarında büyük ihtimalle bir airdrop yapılacaktır. O yüzden hala böyle bir iki üç aylık fazla bir vakit var. Bizler arkadaşlar burada iki üç ay boyunca puan kasarak oldukça güzel airdrop kazanabiliriz. Bence bu fırsatı kaçırmamak gerekiyor. Bir de arkadaşlar bunların N F T'si var. Sizlere söylemiştim bir önceki videoda. sıfır nokta otuz beş Ethereum'du, sıfır nokta beş Ethereum'a çıkmış. İnsanlar N F T'lerini de satın alıyorlar. Çünkü bu N F T yüzde yirmi ekstra puan veriyor. Eğer düşünüyorsanız bunu da alabilirsiniz bu şekilde. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Açıklamadaki linkten katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.